Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sadece beş dakikada üç malzeme ile karamelli şekerlemeler yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. O zaman bu güzel tarife hemen geçmek istiyorum. Öncelikle bir tavaya bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şeker ekliyorum. Toz şekerlerin çok kısık ateşte erimesini bekliyorum. Toplamda iki üç dakikada eriyor. Kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Bir kaşıkla veya herhangi bir şeyle karıştırmanıza gerek yok. Bu şekilde tavayı yavaş yavaş sallayabilirsiniz. Şekerler tamamen eridikten sonra spatula veya tahta kaşık yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karamel kıvamına geldi. Şimdi üzerine yarım paket yani yüz milim sıvı krema ekliyorum. Kremayı ekledikten sonra devamlı karıştırıyorum. E, tamamen e, karameli eriyip bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Yine aynı şekilde kısık ateşte arkadaşlar. Eğer açarsanız e, karameliniz yanacaktır. O yüzden çok kısık ateşte olması gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, krema ile karamel çok güzel bir şekilde birbirine geçti. Üzerine bir yemek kaşığı da tereyağı ekledikten sonra tereyağım da eriyecek ve altını kapatacağım artık. Tatlımız hazır arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir kalıba döküp soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. Ben de bu şekilde e, kare ufak borcam vardı. Yağlı kağıt sermiş olduğum borcama yayıyorum gördüğünüz gibi. E, kesinlikle yağlı kağıt kullanın, yoksa yapışacaktır tabana. O yüzden de e, birazcık çıkması zorlaşacak. Şimdi e, yaklaşık bir yarım saat bekledikten sonra katılaştı ve soğudu. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben kare şeklinde keseceğim. İsterseniz e, elinizle kırabilirsiniz. Orası size kalmış arkadaşlar. Yani isterseniz şekilli de böyle kalıplarınız varsa şekil vererek de e, kesebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, çayın kahvenin yanına sadece beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tatlı. Umarım tarifi deneyip yorumlara yazarsınız. Desteklemek için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.